Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle kadim dostum Zeynep'e çok teşekkür ederim. Bu kitabı doğum günü hediyem olarak almıştı. Büşra Toraman'a ait e, Av Dönencesi. Bu aslında dört kitaptan oluşuyormuş. Ee, arkadaşım Zeynep üç kitabını almıştı. Dördüncüsünü dayanamayıp sipariş verdim. İlk kez, ilk kez e, okuduğum fantastik kitapların içinde Türk yazarı olarak en etkilendiğim, en güzel anlatıma sahip kitaplardan bir tanesi diyebilirim. Ephesus yayınlarından çıkmış kitap. Konusuna gelince, Av Dönencesi bir fantastik kitap. Şimdiye kadar e, ben genelde hep vampir tarzı kitaplar okumuşum fantastik olarak. Hani arada tabii vampirler genelde kurt adamlarla düşman oldukları için kurt adamları da şöyle bir üstünkörü geçiyordu. Fakat bu kitap başlı başına kurt adamları anlatıyor ve ilk kez başlı başına kurt adamları anlatan bir kitap okudum. Malumunuz herkes bilir, yani fantastik şeyleri sevenler Alacakaranlık serisindeki Edward vampirimizden sonra hep vampir hayranı olarak okuyordum birçok kitabı. Fakat e, kurtların komple yaşamını okuduğum zaman çok etkilendim. Şimdi konusuna gelelim. E, burada Ada adında bir kız var, baş rol karakteri. Ailesiyle birlikte Uludağ'da bir kamp sırasında kurtların saldırısına uğruyor. Tek kurtulan o ve hafıza kaybına uğramış bir şekilde bulunuyor. Ne olup bittiğini bilmiyor. Normal hayvan saldırısı olarak geçiliyor, konu kapatılıyor. Fakat bunun erkek kardeşi Ada'yı ısrarla hani bunun peşini bırakmayacağını, erkek kardeşi polis nişanlısının, ee, bunun arkasını bırakmayacağını söylüyor ve Ada'yı da bu yöne doğru biraz itiyor. Fakat Ada her şeyden uzak kalmak için Kanada'daki teyzesinin yanına yerleşiyor. Fakat orada da kurtların kurt sürüleriyle tanışıyor. Yani kurt adamlara dönüşebilen bir ırkın olduğunu öğreniyor. Orada kurtlardan bir o kadar nefret etmesine rağmen, çünkü nişanlısı o saldırıda ölmüştü. Onların bir kurtların saldırısı olduğu tespit edildi. Nefret etmesine rağmen kalbini bir başkasına kaptırıyor tabii ki de. Fakat o iki saatlik kayıpta ne vardı? Yani Ada neden bu kadar önemli? Tek başına bir tek kurtulan neden oydu? Ve o iki saatlik hafıza kaybında asıl sır aslında oradaydı. Yani ne olmuştu o saldırıda? Baştan sona kadar maceralı bir kitap.
Sonuna kadar böyle, böyle de olabilir mi diyorsunuz. Hani aşkı zaten tahmin ediyorsunuz ama o gelişmeleri o kadar güzel ayrıntılarıyla işlemiş ki hiç sıkılmadan, gereksiz ayrıntılara girmemiş, gereksiz tasvirlere girmemiş, hiç sıkılmadan okuyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Ve
Anne yani oradaki tam kurt kız bunlara mı benziyordu?
evet. Ve e, iki kurtların da kendi içinde, kurt soylarının da kendi içinde ikiye bölündüğünü, Aleutlarla Remuslar diye iki grubun olduğunu, ikisi birbirlerine düşman ve ada bunların tam ortasında aslında kalıyor.
Bunlara benziyor kesin.
Hangi tarafı seçmesi gerektiğini, bir tarafta kalırsa neler olması gerektiğini, kaldığı taraf iyi mi kötü mü, adayı yönlendiriyorlar mı yoksa kabullendiler mi? Çok karışık bir örgüye sahip ama okurken hiç, hiç sıkılmıyorsunuz. Ben çok beğendim. Teşekkür ederim.